Herkese selam. Şu an tarihi Yarımada'dayım. Ee, açılışı İstanbul Üniversitesi'nin orada yaptım. Burası benim okuduğum üniversite. Buradan Sultanahmet'e geçeceğim. Ee, birazcık böyle müzik arkası için İstanbul Üniversitesi'nin dışından çekeceğim, böyle size görün istedim. Ee, ondan sonra buradan böyle yolculuğa devam edeceğiz. Evet, rotam başladı. Şu an ilk başta Ayasofya'ya gidiyorum. Tam olarak arkamda biliyorsunuz eskiden kiliseydi, biz onu cami yaptık. Ee, şu an müze olarak kullanılıyor. İbadete kapalı. Ee, bakalım belki ileride açılır bilmiyorum ama bu bize çok güzel bırakılan bir miras. Bunu korumalıyız, kollamalıyız. O zaman hadi gidelim. Burası e, yılan motifli havuzmuş. Çok hoşuma gitti. Onu göstermek istiyorum özellikle. Gördüğünüz gibi burası böyle. Şimdi içeri doğru gireceğim. Şu an girişin hemen sol tarafındayım. Buraya gelenler bilir ya da gelirseniz görürsünüz. Ee, ufak böyle bir sinevizyon var. Hazreti İsa ile ilgili e, öğretiler, bir şeyler anlatılıyor. Ben de buradan doğru içeri doğru gidiyorum bakalım.
Ayasofya beş yüz otuz iki yılında Bizanslar tarafından yapılmış. Daha sonra fetihten sonra biz burayı alıyoruz ve kiliseye çeviriyoruz.
Cami.
Yaklaşık bir beş yüz sene cami olarak, dokuz yüz sene de kilise olarak burası hizmet vermiş. Dediğim gibi yani hem Hristiyanlığı hem Müslümanlığı buluşturan bir yer, çok değerli bir yer. Hani içerideyken bile o tarihi dokuya aşık oluyorsunuz. Ben gerçekten bayıldım, büyülendim. Muhteşem bir yer yani, kesinlikle dünyadan herkesin, her insanın buraya gelip görmesinin sebebini, gelmek istemesini anlıyorsunuz. Mükemmel bir yer. Siz de muhakkak gelmeliyseniz gelin. Şimdi sırada yerebatan sarnıcı var. İçerisi çok karanlık, görüntüler çok net olmayabilir ama ben yine de size çekmeye çalışacağım. Ben içeri giriyorum, hadi gelin. Şimdi sıra geldi Medusa'ya. Burada iki tane Medusa kafası var. Ee, zaten sonradan getirmiş. Biri yan duruyor, biri ters duruyor. Ee, biliyorsunuz gözleriyle baktığı zaman böyle taş yapıyor yılan kadın. Sizin de böyle yılan kadın erkek de olabilir arkadaşlarınız varsa bu videonun hemen altına etiketlersiniz. Keyifle ben de görürüm. Görüşürüz. Şimdi sıra geldi Sultanahmet Köftesine. Buraya gelmişken uğramasam olmazdı. Çok tarihi meşhur bir yer burası. Lezzetini çok seviyorum. Ben çok fazla yemiştim. Şimdi bir daha yiyeceğim. Hem böyle bir mola vereceğim. Hem karnımı doyuracağım. Buradan da şeye gideceğim. Nereye adı söyleyeyim. Arkeoloji Müzesi. Heh, buradan Arkeoloji Müzesi'ne gideceğim. Orada görüşürüz.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'na. Evet, Gülhane Parkı'na geldim. Niye? Çünkü arkeoloji müzesi hemen şu ileride. Oraya gideceğim. Suyumu aldım, susadım. Yemekten sonra susuyorum, turşu yedim. Ondan sonra böyle işte Gülhane Parkı'nda biraz göstereyim. Şöyle uzaktan korniş korniş. Böyle korniş korniş bakabilirsiniz. Hadi o zaman gidelim arkeoloji müzesine. Arkeoloji müzesine geldim. Şu an ezan okunuyor, duyuyorsunuz. Normalde bu video çekerken ezan okununca kapatılır. Ben ezanla birlikte çekmeyi tercih ettim. İlk başta şark eserleri var. Oraya gireceğim. Ee, buradan göreceğiz. Ezan da bence güzel bir hoş ses oluşturuyor. Bence güzel oldu böyle. Giriyorum şimdi içeri. Şunu aslanları da göstereyim. Hop, kamera düşüyorum. Bakın binaya çok hoşuma gitti. Buraya giriyorum. İçeridekiler müzik altı tabii. Hemen arkamda Asurlardan kalan kale şergiyatı var. Bu benim çok hoşuma gitti. Şöyle görmenizi istiyorum. Zaten yakından çektim ama böyle daha iyi görünüyor. Hatta ben de buradan yakınlaştırayım. Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle ahşapla işte bakırın, tuncun buluşması inanılmaz keyif veriyor. Ee, zaten yeraltı, yeraltındaki taşlar da böyle, yani parke taşları var. Gerçek taş, üstünde yazılar var, bir şeyler var. Bilmiyorum ya, çok keyif alıyorum. Anlamasam da şu an çok anlamıyorum ama keyif alıyorum. Acayip keyifli geliyor bana. Karşıma bir tane mesela amca çıktı bakın.
Gul yabaniyim ben. Yabaniyim ben. Demin Şark Eserleri Müzesi demiştim. Şimdi e, Arkeoloji Müzesi'nin galiba burası başlangıcı, tam olarak anlayamadım. Çünkü kapısında pek bir şey yazmıyor. E, buraya giriyorum. Bakalım neler göreceğiz. Evet, Arkeoloji Müzesi gezim devam ediyor. Burası mimarlıkla ilgili bir yer. Ee, dış taraflarda gösterdikler hep lahitlerdi. İskender zamanından kalma, İskenderiye zamanından kalma öyle dediler. Öyle yazılar var. Genelde böyle şeyler var. Kuru kafalar, e, eskiden böyle kalmış kemikler falan var. Kafa tasları var. Onları çekmiyorum. Onlar zaten YouTube'da yayınlanması da yasak. O yüzden onları göstermeyeceğim. Size sadece böyle o arkeolojik hoşuma giden e, zımbırtıları demeyeyim. <laughs> Zımbırtıları şey oluyor, olayları göstereceğim.
Şöyle. Bakın. Bayağı işte böyle hayvan motifleri, figürleri, insan heykelleri, yine hayvan heykelleri, bayağı, e, şeyler yapılmış. O zaman da enteresan. Yani o kadar büyük işçilik gerektiriyor ki çok gerçekten şaşırdım böyle bakarken. İlgimi çekti. Herhalde en çok sevdiğim bölüm burası. Ya şunlara bakar mısınız? Gerçekten bu işçilik, bu ince işçilik, bu güzel oymalar, yani nasıl yapıldığını çok bilmiyorum ama harika. Görürken böyle şeye kapılıyor insan. O dönem insanlar nasıl yaşıyordu? O dönem insanlar bunlara mı benziyordu? Bunları mı giyiyordu? O dönemki insanlar ne hissetti? Bunlar nerelerde kullanıldı? O kadar çok şey böyle içimden geçiyor ki. Kapılar var, gittim kapıları tık tık çaldım. Kimse açacak mı diye, kimse açmadı falan böyle. De- de- değişik hisler ya. Yani resmen iki bin üç bin yıl önceye gittim ve buraları yaşıyor gibiyim yani. Bakın yaşıyorum. Hala yaşıyorum şu an. Arkeoloji Müzesi'ni de bitirdim. Bugünlük vlogum bu kadar. Bu tip vlogların devamını istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, gerçekten ben çok seviyorum gezmeyi, gezerken bir şeyler anlatmayı. Gerçi çok aşina olduğum konular değil. Bu tarih konularını çok sevsem de çok aşırı bilgim yok bu. Özellikle arkeoloji müzesi ile ilgili çok anlatacağım bir şey yoktu. Ama gezdim, gördüm, size de göstermeye çalıştım. Umarım işe yaramıştır. Bence muhakkak buraya gelin. Gerçekten çok değişik bir yer. Yani buraya girdiğiniz zaman Mısır'da olduğunuzu hissediyorsunuz. Ne bileyim, o eski çağdaşınızı hissediyorsunuz. Çok keyifli. Mutlaka gelin. Görüşürüz.